Allah belanızı vermesin oğlum. Ses bir iki deneme. Allah belanızı vermesin oğlum. Ses bir iki deneme ya se ses deneme. He geliyor mu? Oğlum ben yayın başlıyor diye şey attım. Şarkı açtım öyle bekliyorum. Chat de gelmiyor, bir şey de gelmiyor. Yayını başlat şuna basmayı unutmuşum. Ya. Şuna şuna şuna. lan, şu Dükna kojoa Alo ha Allah Allah Alo Lan Malo. Ana ne yapıyorsun ya Ne yapıyorsun lan Tıkna çık canım. ben tıknağız. Ne yapıyorsun? Hiç görüşemiyoruz ha. Bu Dün biz ya. geçen gün 2 gün önce Zurox Cem Ali Halan Ali neler yaptık her yer ya. lan burada koparsınız biz var ya <laughs> büyük piç o takımı büyük piç o takımı <laughs> Ali e, Eray Mafi de gece <gülüyor> aradık <gülüyor> Mafi de gece bir de geldi amk <laughs> <laughs> çocuğu çocuğu unuttuk ya ondan sonra Mırıcan. ondan sonra bir de Cem Cem de sonradan geldi beni saydın mı lan? Saydım oğlum. Eray'ın evindeyiz. Eray'ın da evini ayırlamaya gittik şimdi. Yeni ev tuttu çocuk falan. Eray yeni ya. ev satın almış. Valla hayırlı olsun. Be, aynen şey. yeni ev aldın da ev bir hayırlı olsun. Ha. <laughs> Baba gittik bir hayırlamaya falan. Ulan geri zekalı adam. Sen niye bu ekibi aynı anda çağırıyorsun herkesi? O ev hayırlanmaz. O evde yangın çıkar anladın mı? Öyle bir ekip yani. Burada. Çıkıyordu zaten <laughs> amına koydukları. Şöyle bir şey oldu. O nargile içiyoruz bir yandan. Nargilenin o üstündeki pıttıklar var ya yanan. Neydi lan onun adı? Köz, köz, köz amına köz, koyayım. Közü, kö, niye yok lan? Közü düşürmedik. Orayı kül. Köz düşür. Kül, kül değil, kül değil. Şeyi düşürdük. Ana, Lan tatlı söyledin, sufle sufle. Baba sufleyi bir dökmüş sağ ol ee, ya. sufle <laughs> döktüler amına. Ben sonra aldım onu koydum geri şeyine. <laughs> sufleyi de olduğu gibi aldı geri tabağa koydu. Ondan sonra iyi değil burayı. Biz Burger King'den yemek sipariş ettik. Bunlar da diyor ki, baba söyleme oradan diyor, gelmiyor diyor. Ataşehir Burger'da bir sıkıntı var diyor. Söyledin mi diyor. Ya kötü geliyor ya gelmiyor bilmem ne falan filan. Ulan dedim gelecek bak görün. Bir de 7.5 puanı falan var ha. Dedim ki lan gelecek dedim bak. Tak diye söyledim. İşte Texas söyledik. Steakhouse söyledik. Aradılar. 1.5 saat falan geçti öyle aradılar. Dediler ki ya elimizde işte Steakhouse yok. Onun yerine şunu yapalım mı? Okey yapın. Tamam sıkıntı yok dedik. Yapın yine de gönderin. Biz bekliyoruz. Baba iki buçuk saat falan geçti. <laughs> tamam? Mı? Ya Texas kardeşim sen bizi adı. niye dinlemiyorsun ya? İki buçuk saat falan geçti bak. Bunlar bana sövüyor tabi niye öyle yaptın niye? Ama kimse de birbirini tutamıyor gülesi geliyor sen. Ali de sadece tatlı <gülüyor> söylemiş. <gülüyor> Biz çok açız. Ali'nin de tatlı yiyesi var. Tamam mı? O Ali o sırada telefonla telefonla çıktı. Biz o sırada yemekleri aldık falan. Cyber kapıyı açtı. Dedim Cyber. Sonra odama yukarıdan da sor. bir ses geldi. Aga ne geçer Gö? <laughs> şey, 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 <laughs> hayır hayır. Öyle bir şey olmadı. Cyber'a dedim ki baba adama bir sor. E, niye bu kadar gecikti ya? Neydi yani sebebi? Aşağı göndermek mi seni Ne oldu falan? Cyber gitti böyle yürüyüşü de biliyorsun Cyber. Lambur lambur böyle gitti. la kaf işte. ben bu burgerlar nerede? <laughs> Öyle... ya dedim oğlum kavga çıkar demedim sana sen. Sen niye şimdi adama ağız yapıyorsun? A Ama sen de tam adamını yolluyorsun amına koyayım. Tam adam da adamını yolladı harbiden. Dayı sen niye böyle oldu? Böyle adam kitle orada. Adam da açıklamaya çalışıyor. Biz diyor iptal etmiştik diyor normalde. Siz çok isteyince geri hani yapalım bari öyle gönderelim. Saati geçmeden vesaire dedi diyor. Say burada işte adamla inatlaşıyorlar. Yok diyor biz diyor iki buçuk saat oldu diyor şöyle diyor böyle diyor böyle. Bildiğin şey ortam. Lan dedim hadi şey yap getirdim hepsini. Bilmem ne ödendi. Ondan özenme şeyi de şöyle bir şey ama, ben oturuyorum, ses de etmiyorum ha, yani ses de etmedim. Cyber dedi ki, benim kartta para yok, kim de ödeyecek? İlk başta Era'ya baktı, Eray şöyle falan yapıyor, ben yok kanka diyor, yeni taşındım. Juros'a döndü, Juros diyor ki, set aldım kanka diyor, ben de diyor yok diyor. Ali'ye döndü, Ali'ye döner dönmez kafayı geri çevirdi zaten. Hiç Ali'ye, hani çocuk borçlar çözünürlüğünde <laughs> içinde yüzdüğü için, hiç şey yapmadı. Orada Cem'e döndü. Cem işte böyle bir hani yeltencek gibi oldu. Ben de oha dedim yani şimdi Cem adam daha yeni toparlıyor o da taşın etti. Bak asıl olaya gelen buna Kemal artistik yaptı tamam ben öderim diye. Durun dedim. Şey olmadı. Durun dedim rahat olun dedim ben ödüyorum dedim. Tamam mı gittim baba neyi söylediyse bunlarda 500 lira tutmuş Burger King'de. Sen mi Sekiz... Sen söyledin amına koydum her şeyi. Vallahi Ulan, neyse. Amına koydum. Yapıyorum. Beni baba, konuşturma. Çet. Şey, şey. Elini alıyor telefonu bana şöyle yapıyor bak. Şiraz. Bir tane steraz, bir tane de simek ağız biz diye. <laughs> <Diyorilling gülüyor> simek ağız. diyorum, ki simek, diyorum ki simek ağız ne diyorum amına koyayım. Nasıl yani simek ağız ne diyorum ya. Adını unuttum amına koyayım simek ağız dedim ben de. Adama dedim ki benimki temassız dedim. Böyle şeklimi koyuyorum ama şimdi ödüyorum herkes bekliyor falan ya. Temassız dedim ama güzel falan yaptı adam uzattı öttürdüm. O 100 lira bandını geçince bir daha şifre istiyormuş. Baba ben de şifreyi bilmiyorum kardeşim. <laughs> şifre aklıma gelmiyor. 4 tane sayı ya orada 4 tane rakamı yazacağım. Şifre o anladım mı yani? Neyi denesem aklıma gelmiyor baba. İki kere denedim lan dedim şimdi üçüncüyü denemeyeyim. Hani gidip bir dönüp sorayım. Sonra çocukların hiçbiri bende yok falan dedi ya. Döndüm dedim arkadaşlar durum ciddi. Ben şifremi hatırlamıyorum. Ben birinize parayı göndereyim. Birinizin kartından ödeyelim bunu. Oros bu çocuğu cyber ne dedi? Çıkıp. He benim kartında ben kartımda var ya. ki diyor. <laughs> ya he benim kartımda var ki neydi? İlk öderken niye ödemedin o zaman? Pesey. O sandım diyor anladın mı? Kartında varmış cyber ödedi. Sonra geldi baba. Ürünleri koyduk. Ali o sırada bir telefon konuşmasına geldi. <laughs> <laughs> Böyle bir arkadaş ortam olamaz. Kim dedi orada ya? Kim o pişliği yaptı ilk? Ha ben yaptım doğru. Evet Şöyle oldu. Ali de tatlı söyledi, bekliyor falan ya. Ayıplı böyle sufle söyle. Ney Mecbur mu bir şey söylemiş dondurmalı falan. Baba Juros da "Abi ayı yemiş yemiş önüne atıyor her şeyi." Tamam Böyle kemiği lan kemiksiz. Bak böyle kemiksiz tavuktan kemik çıkardı pezevenk. Bak kemiksiz, kemiksiz tavukta kemik. Değil kemi o kemik. Lan mal herif kanat da o kanat amına koyayım. Lan kanatçıdan mı söyledik? Burger'dan söyledik. Yok ki oğlum kanat da o. E sen söylemişsin oğlum. Sen Anlamadım ki adam kanat, kanat. diyor. Var mıydı burger'da kanat? Baktım var kanat kemiriyor ya böyle. Bir de o kanatlar şöyle kemikli oluyor ya ki şuradan da dilini çıkarmış aradan şuradan <laughs> dili çıkıyor falan. şöyle yapıyorum bak Kemal. Aradan böyle emcüklüyor falan böyle. He, var ya, sus pislik herif sus. Baba bu da önüne atmış. Ulan Ali de çok istedi ya tatlı yemi. Ben de aldım Ali'nin tatlıyı açtım. Onu da böyle McDonald's şeyine koy şey Burger King şişesinin içine koymuşlar. Açtım. Baba bunun kemiği içine sıkıştırdım. Oradan aldım. Pis kağıdı sıkıştırdım. Onu sıkıştırdım. Onu sıkıştırdım. <laughs> Olaya bak. Ketçap mayonez attım. Şey yapayım, Tam pislik ama bir tükürmediğimiz kaldı içine. O da ayıp dedik. Onu da yapmayalım dedik. Ondan <laughs> o sonra... ayıptı kanka biraz. Aynı şekilde geri kapadık, koyduk torbaya, tamam mı? Sonra Ali geldi. Ben ne şey falan yaptım işte. Aa seninki doğru de da dedim. Bu adamlar ama bak hayatımda yediğim en kötü burger olabilir bu. Çocuklarım da. bir. Ya. Oğlum adama bir tane domates ben en son, gösterdim. Ben en son Kemal'e dönüp şeye sevindim. Kemal steak alsın lan ondan <laughs> en azından bir tat geliyor dedim. Gerçekten <laughs> bunu dedi. Steak alsa elime Kemal, aldım. Tamam bak. Steak alsa elime ayı aldım. ayı şey yaptı ya. Yedi yedi yarım bıraktı burgeri ortaya attı pat nugget'ların üzerine atıyor <laughs> mu bu ayı? <laughs> lan bir ayı ya şey ayı şey ayı. Arkadaşlar bir patates bir de nugget diyebiliyoruz. Bu da yarısını yemiş ben beğenmedim ya dedi şah yediğimiz nugget'ın üzerine atıyor. <laughs> bunu kokağa <tokadı> bir koyduk <laughs> Eray'la birlikte. Eray sağlam <laughs> ben sonuna. Ulan sonra bak. Onu tıktım bu diyor ki. Segalsey dedi o dedi güzel lan bu kadar da kötü bir şey olamaz. Ulan bir tane ısırdım geri çekildim. <laughs> Böyle bir aydınlanma geldi tamam mı böyle? Hani arkada böyle bir ses geliyor bana. Hm diye böyle hani kulağım çınlamış gibi ya, o kadar kötü ya o kadar kötü. Ulan içine açtım baktım içinde yemin ediyorum dinozor kalıntısı gibi bir tane domates var. <laughs> Aa şöyle bakıyor da. Allah bilir geçen yıl kuru, mı koydular? Kuru marul var, kuru marul var Geçen yıl mı koydular? Ne yaptılar? Ettiler bilmiyorum. Bir tane domates o da böyle yuvarlak hani domatesin şekli de güzel ama kurumuş anladın mı artık? Onu kalıntı mamut kalıntısı falan zannederler bir yerde dursun. Oğlum siz mafin yaptığını bilmiyorsunuz. Muffik hani sonradan geldi mafiye söylemedik ya. Mafik kötüledi. iki tane burger yedi mafik. Mafik de Mafik Mafik ayrı bir olay baba zaten. <laughs> Ondan sonra Çık. ya dava mava yemem oğlum ne dava yiyeceğim kötü geldi ne yapayım yani Allah Allah puan orada puanladım mı dava mı yiyorum Ondan sonra ben de dedim ki <laughs> kafada kurduğum şeye bak Ali'nin hepsine tık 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 Ali'ye dedim ki aa orada dedim Ali açtı böyle şok oldu bu ne oğlum dedi içinden şey çıkıyor falan Ben de şöyle yapıyorum ulan diyorum Ali adamlar nasıl gıcık oldu Ali de kavgacı bir tip ya Adamlar diyorum o kadar gıcık olmuş ki seninkine bir de tükürüp mükürüp içine şey atıp getirmişler. ara bir diyorum hakkını ara falan yap. Ali çıldırdı da amına. Ali şöyle yapıyor bak. Ali bir de Köksal baba gibi oldu şöyle yapıyor. Elini Kemal Kemal bak atıyorum. Bu ne ya diyor. Bu ne ya Ali. Hayır hayır. Bu ne ya diyor böyle. Hareket bir. şu atlama bak. Ali böyleydi bak. Yolla bak. Aç şunu. Yolla. Bak bak. yazmayın lan. Heh al şunu. Aktı gitti. Ay, oğlum seviyorlar, seviyorlar. Hadi birisini dinle. Ya anladın, anlasın ki sen, nasıl da siz aptal aptal kalıyorsun. Oğlum seviyorlar, seviyorlar. Tam bu, yemin ediyorum birebir bu yani, birebir bu. Baba sadece bak buluştuğumuzdaki yemek yeme kısmı sadece bu kadardı arkadaşlar. Bir de biz 12 saati falan birlikte geçirdik can epnucum çok teşekkürler. Ya neler oldu bir düşünün yani neler neler yani. Neler neler